Merhaba. PlayStation beş e, kontrolcüsü Dualsense, adını bir ara unuttum. Dualsense kablosu kontrolünün kutusunu açıyorum. Kutu bayağı hafif. Kutu da hafif. Kutu içinden sadece gamepad çıkıyor. Bir de kullanım kılavuzu, gereksiz bir şey. Yani yeni tip U S B C bağlantı kablosu çıkmıyor. PlayStation beşin içinden çıkanla şarj etmeniz gerekmekte. Ya da telefonlar için zaten herkes de kaynıyor. Ee, bayağı güzel, hafif ve ele oturuyor, tok. Bu da Xbox Series gamepad'i. Bence PlayStation'ınki daha iyi olmuş. Burada da yirminci yıl özel gamepad'i var. Rengi özel, başka hiçbir şey özel değil. Hmm. Ama bu daha kaliteli hissettiriyor. Bu da Xbox One kontrolcüsü. Bunun Series S'ten pek bir farkı yok. İkisi de aynı zaten. Ee, bir de Nintendo Switch Pro'nun kontrolcüsüyle kıyaslayınca bu yanında oyuncak gibi kalıyor. Ama bu piyasanın en iyi kolu Xbox Elite Series kontrolü bunun yanına tabii yaklaşamaz. Ama bunda özel haptik tepki var. Bu yeni bir teknolojisi. Bunda da o yok. Bu kadar.